Merhabalar arkadaşlar. Bugün size güzel bir eğlenceli e, oyun aracından bahsedeceğim. Matematik dersinde, resimde, puzzle'larda kullanabileceğiniz çok güzel bir Web iki aracı. E, Fun Online diye başlayan, Education diye başlayan e, uzantısı toy theater nokta com sitesinden giriş yapıyoruz. Evet, açıldı. Ee, en çok gelen sorulardan birisi sayfaya girdiğimiz zaman İngilizce nasıl yapalım ee, sorularına karşılık şunu söylemek isterim. Ee, şuradan e, mouse'u e, sağa tıklayıp Türkçe diline çevir diyoruz arkadaşlar. Diğer Web iki araçlarında yaptığımız gibi. E, Web iki araçların konusunda yaptığım eğitimlere katılan arkadaşlar bilir. E, tekrar söylüyorum, sağa tıklayıp Türkçe diline çevir diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Burada Math yazan yeri tıklıyoruz. Math yazan yeri tıklıyoruz. Evet, önce, önce şu kısmı göstereyim. Teacher Tools yazan kısmı göstereyim. Derslerinizde e, matematik dersinde görsel bir anlatım yapmak istediğinizde kullanacağınız site. Mesela kesirlerde e, burada nasıl kullanabilirsiniz? Kesirler konusunda kullanabilirsiniz. Saat konusunda kullanabilirsiniz. E, sınıfta bir e, zamanlayıcı olarak kullanabilirsiniz. Bu da benim çok kullandığım, e, zamanlayıcı olarak kullandığım araçlardan birisi yine. Mesela ileride saati öğretirken kullanabiliriz burada. Tangram yapabiliriz öğrencilerimizle. E, basamakları öğretirken kullanabiliriz. Şurada yine benim çok kullandığım verilmeyen toplananı mesela e, öğretirken kullandığım kısmını size göstereyim. Mesela ikiye, ikiye, şöyle ikiye artı kaç eklersem, kaç eklersem mesela beş eder. ikiye kaç eklersem beş eder. bir, iki, üç, şöyle alalım. üç, dört, beş. ikiye kaç eklersem beş eder. ikinin üzerine sayıyorum. iki, üç, dört ve beş.
ikiye üç eklersem beş etti. Bakın görsel elimde materyal yok diyelim. Hemen verilmeyen toplananı buradan çok rahat öğretebilirim. Ee, çok güzel bir araç. Mutlaka sınıfınızda kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer kısımlarını da göstereyim. Küp konusunda kullanabilirsiniz. Ee, kesirlerde kullanabilirsiniz. Üst sınıflarda yüzdelik anlatırken kullanabilirsiniz. Yani görsel olarak abaküs, çok güzel abaküs. Yüzlük bloklar, mesela yüzlük blok okulunuzda yoksa hemen açıp buradan onluk, yüzlük bloklarda kullanabilirsiniz. Ee, sayıları karşılaştırma yaparken kullanabilirsiniz. Bakın hemen bu onluk birlikler çıktı buradan. Ee, çok güzel. Mesela onluklar hemen yoksa elimizde sınıfımızda buradan böyle kaç tane onluk var, kaç tane birlik var şeklinde burada çok rahat kullanabiliriz yine. İki tane onluk, iki tane birlik, yirmi iki şeklinde çok rahat yine ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Ee, bu yönden çok güzel. Bakın yine onluklar, birlikler, buradan sayılar oluşturabiliriz. Başka neler var bakalım. Küp var. Mesela üst üste konulan küpler, geometri tahtası var. E, şekilleri öğretirken. Yani yok yok diyelim. Burada çok güzel mesela sayı doğrusu oyunu vardı. Bunu da öğrencilerimle oynamıştım. Sayı doğrusu oyununu da mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel bu sayı doğrusu oyunu da. Şöyle göstereyim hemen. E, toplama ve çıkarmada kullanmıştık biz mesela. Evet, açılırsa hemen göstereceğim. Mesela buradan seçiyorsunuz yine. Kaçın üzerinde? Sayı doğrusunda ikinin üzerinde. E, kelebek kaçın üzerinde? beşin üzerinde. E, sekizin üzerinde. Toplama çıkarma yaparken bu şekilde kullanabilirsiniz. Buradan sayılar yazabilirsiniz. Bunun oyun şeklinde göstereceğim biraz sonra. Oyun şekli de çok çok güzel. Evet, şu mat kısmından, üstte yazan mat kısmından oyunları göstereceğim şimdi. Burada çok güzel zeka oyunları da var. Onu da söylemeyi unutmayayım. Zeka oyunlarını da kullanıyorum ben buradan. Reversi gibi e, gibi oyunlar da e, birçok oyunlar da var. Onları da kullanabilirsiniz yine. Evet, rahat bulmanız için e, yukarıda ekle, çıkarma, toplama mı, çıkarma mı, çarpma mı, grafik mi, geometri mi ne arıyorsanız yukarıdan bakabilirsiniz. Mesela çıkarma diyelim. E, sumo güreşi ne göstermek istiyorum. Biz bunu da sınıfta çok oynadık, sumo güreşini.
Çocuklar, bu mavili biz oluyoruz. Çocuklar bize rakibimizi <coughs> yenmemiz için yardımcı oluyorlar ya da kendileri çıkıp kendileri tahtada çok rahat güzel oynuyorlar. Mesela şuradan hemen işaretliyorum. Rakibimi yenmeye çalışıyorum. Bir taraftan da işlemleri yaparak. Ve rakibimi ne yaptım? Yendim. Bütün işlemleri hızlı hızlı bularak ne yaptım? Rakibimi yendim. Başka göstereyim oyunlar. Bingo oyunu var. Bingo da çok güzel. Şuradan bingoyu tıklayalım. Evet, bingo'da da işlem seçebiliyorsunuz. Bir de bu oyunları linkle de gönderebiliyorsunuz öğrencilerinize. Evet, şuradan da ne olacak? Yan taraftan da kaç tane yapıyorsanız o kadar çember genişleyecek. Çember açılacak daha çok. Onun için yaptığınızı da görmüş oluyorsunuz. Bu şekilde bingo oyunu. E, temel matematik işlemlerini kavratma için çok güzel bir site. E, mutlaka şiddetle tavsiye ederim. Çocuklar e, oynamaya başladıktan sonra vazgeçemiyorlar. Bakın burada yine çok güzel sınıfta oynadığımız, çocukların evde de oynadıkları bir oyun. E, çok sorulan sorular, e, sınıfta nasıl gireceğiz? Akıllı tahta olmadan kullanabilir miyiz? Evet, bilgisayardan projeksiyonla yansıtarak yine oynayabiliriz çok rahat. Burada amaç yarasaya yakalanmadan şu değerli taşları toplamak. E, dikkat ederek ben değerli taşları toplamaya çalışacağım. Şu anda burada olduğu için dikkat etmem gerekiyor. Şöyle bakın. Yakalandım. E, yakalanmadan taşları toplayıp daha sonra taşlarla verilmeyen toplananı bulacağız. Evet. Şöyle yapalım. İki tane taşı topladım. Güzel. Şöyle taşları götürelim. Evet, her dikkatli olmamız gerekiyor. Yarasaya yakalanırsak baştaki gibi olacak yine. Şunu getirelim.
En son olarak da bunları. Evet, taşlarımı topladım. Şimdi çocuklar sekize kaç eklersem on eder? sekiz tane taşım var burada. Kaç eklersem on eder? Hem de görsel bir şekilde görüyorlar. iki tane eklersem on eder öğretmenim. Evet. Şimdi ikinci level'da e, yarasalarım iki tane oldu. E, bu defa daha çok dikkat etmem gerekiyor. Üçüncü level'da üç tane olacak ve giderek artacak. Şimdi bu oyun bu kadar. E, bu şekilde devam ediyor. Aşama aşama. Çocuklar yine çok seviyorlar. E, yine toplama ve çıkarma için güzel bir oyun önerim. Burada da verilmeyen toplama ve çıkarmada e,